Yapacağım. Ben her zamanki.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi egg açacağız. Ben fosil egg aç- açacağım arkadaş.
Evet.
Arkadaşım da Royal egg açacak.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur. Dur, dur, dur.
Ne oldu?
Şimdi açmadım. Oyunun sesini kısmışım. Gerizekalı gibiyim. Haberim yok. On.
Ben diyorum bunun sesini. Yağmur biraz kısabilir misin?
Kıstım kıstım.
Ben bu kadar yeter. Ben diyorum.
Ana.
Aa Yağmur bak.
Pardon pardon özür dilerim.
Ya ne yapıyorsun?
Oyunun sesini kapatacağım şu anda. Sorry.
Arkadaşlar ben de açık.
Şimdi bir dakika videoyu başlatacağım.
Ya Yağmur şunlardan güzel şey çıkıyor mu? Bu tek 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 tek. Güzel bir şey çıkıyor mu?
Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte birimiz Royal Egg açacak.
Arkadaşım girişini yapıyor arkadaşlar.
Birimiz de fosil egg açacağız.
Ve arkadaşlar şöyle bir iddia var arkadaşımda.
Evet.
Ben
Eğer unicorn çıkarsa benimdir.
evet e,
Legendary Dragon çıkarsa onundur diyorum.
her le legendary benimdir. Legendary çıkarsa benimdir kızım.
Ama unicorn de çıkarsa benimdir. Gel seninkini de alayım.
Aynen. Unicorn senin.
Ana sana o yetmiyor ama.
What?
Sana petek yetiyor.
Petek mi?
Evet.
Abi ondan güzel şey çıkmıyor ki ya.
Ben ondan Shiba Inu çıkarttım.
Al. Shiba Shiba Inu um, Uni değerli mi?
Bence ultra rare olarak değerli.
Al o zaman lan.
Alıyorum.
Trade atıyorum ben sana.
Dur ben sana diğer itemle veririm.
Aa doğru ya.
Tamam bak. Boş gönderim. Ama az kalsın belki boşuna.
Give it. Oh canıma değsin. At, at, atsaydı.
Verdim.
Açayım mı?
Bekle bekle. Hayır, görev yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi görev yaparak egglerimizi açacağız.
Ha doğru.
En iyi çıkartan kazanacak. Zaten Legendary çıkarsa söz ona vereceğime söz verdim arkadaşlar.
Bir dakika. Aa cash out yirmi.
Ben paramızı alalım.
Arkadaşlar bütün paramı ona verdim ya bir egg alalım diye.
Aynen. Ben bende de ama böyle bine yakın bir para vardı. Bin liraydı bende de tam.
Arkadaşlar bende de bin iki yüz mü bin yüz mü ne vardı değil mi?
bin beş yüz elli bir şey. Neyse arkadaşlar.
Bir dakika arkadaşlar. Ve arkadaşlar kan kanlay şeyini görüyorsunuz yani kanlay.
Evet arkadaşlar, Ege'mizin uykusu geldi. Ege'mizin uykusu geldi. Herhangi bir
Aa bir dakika ben ben ilk önce şunun bir yemeğini yedireyim. Hem evet.
Seninkinin yemek ve uykusu mu var? Benimkinin tek geldi.
Ben kampa gideceğim ya, kamp. Aa doğru ya, school'da da uyutabiliyoruz.
Burada değil. Arkadaşlar bir dakika.
Ve arkadaşlar, aa selam kardeşim, ne yapıyorsun ya?
Bir dakika.
Evet arkadaşlar, daha devam ediyoruz. Çok çok gıcık olduğum bir olaydan sonra bak bak Yağmur
Evet. Çıkart. Çıkart Egin'i. Egin'i çıkart. Egin'i çıkart. Görevi gelsin. Egin'i çıkart. Shower'ı var mı banyosu?
var.
Tamam git banyosu yap.
Ama benim ilk önce bunu uyutmam lazım. Ha yok, yemek yemek.
Yemek yedi şurada.
Aynen ederim.
Ben de
Yağmur bu arada arkadan ses gelebilir ha.
okulun bitmesini bekliyorum ben.
Bitti.
Zıp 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 zıp.
Benimki bitti.
Evet, okulum bitti. Okulum bitti. Bitti bitti bitti. Reset çekiyorum arkadaşlar, bir dakika.
Aynen man. Evet arkadaşlar, bizim böyle bir taktiğimiz var. Reset çekip eve ışınlanıyor ya. Oradan da direkt shower yapıyoruz. Ve egg'i çıkartıp üste çıkıyorum. Yağmur benimki az kaldı. Bir iki üç dört üç dört görev falan kaldı.
Görevim altı görevi yapmak istiyor. İki görev yap. Bir dakika arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Abi her videomda bir sıkıntı oluyor ya benim. Benim gerçekten her videom. Bak hatırlıyor musun? Seninle beraber Minecraft çekmiştik. Orada geliyorlardı hep.
O, onda da aynı şekilde.
Ya arkadaşlar gerçekten çok sinir oluyorum. Ne? Arkadaşlar benim benim petime bir yemek. Aa benim bir tane görevim kaldı Yağmur.
Evden çıkıyorum ben.
Benim de.
Görev.
Oha Yağmur. Havada uçuyorum ben arkadaşlar. <laughs> Havada uçuyorum ben. Reset çekelim.
Hayır, iki üç görevi kalmış. Aa, benimkinin yemeği geldi.
Ha benimkini de geldi.
Ben kendim benim
Aynen lahmacun var ya bende. Arkadaşlar ben pizza yapıyorum. Şunu da yap, şunu şunu.
yemek.
Ha şunu.
Bir. Sen aa ah böyle izin ayırsın.
Tamam ye.
Arkadaşlar unicorn odasına çıkarttım.
Aha vallahi benim bir tane kaldı Yağmur.
Şu anda benim benim iki üç tane.
Benim bir görevim kaldı.
Benimki ileri doğru ayar.
Arkadaşlar hem para kasıyoruz hem de egg açıyoruz.
Aynen. Bakalım hangi pet çıkacak hayrımıza.
Abi inşallah güzel bir şey çıkar ya.
İnşallah. Benim iki görevim kaldı şu anda.
Benim bir.
Akşam kamp gelirse çok güzel olur. Kampta marshmallow kızartırız.
Aynen. Ve arkadaşlar şakır şukur diye bir yeriz.
Nam nam.
Nam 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 nam.
Bazılar diyor ki marshmallow'u çok tuttun da yanıyor.
He?
Bazen diyor marshmallow'u çok tuttun da yanıyor.
Aynen.
Arkadaşlar benim right potion. Ama bir şey göstereceğim. Ne ne ne? İki tane right potion'um oldu.
Yağmur bir tanesini bana verirsin değil mi?
Ay, bir tanesini albino bat, bir tanesini unicornum içecek. Unicornum istiyormuş. Bir tanesini de albino bat.
Arkadaşlar bu arada arkadaşımızın golden golden unicorn'u var.
Unicornum var.
Bak arkadaşlar.
Ben her unicorn'a sahip oldum.
Baba is
Diamond'ına bile sahip olmuştum. Onu da bir tane videoda Furkan abiyi gördüm.
ama keşke gümüşü de olsaydı değil mi? Gümüşü de olsaydı keşke.
Var.
Nasıl?
Gümüş egg Üçüncü. Çünkü ay Golden Egg alıyorsun. Ondan sonra Diamond Egg geliyor. Diamond Egg'den sonrası gümüş egg geliyor.
Abi hadi abi görev gelsin. Yağmur seninki açıldı mı?
Benim iki iki görevim kaldı. Seninki gelsin, seninkini açalım.
Yağmur bak görev gelince sen sen benim yanıma gel.
Tamam.
Arkadaşlar acı. Aa geldi geldi.
Görev bekle. Ne geldi?
Um, om, um, jacuzzi. Jacuzzi. Ay jacuzzi. Hayır konuş.
Benimkinin gelmedi jacuzzi'si, bakayım. Gelmemiş. Yalan.
Evet arkadaşlar.
Yalancı.
Sensin lan o yalancı.
Gittiler. Gittiler. Kapı sesini duy.
Yeah! Yeah! Adama. Aa! Yağmur vallahi geldi. I'm thirsty.
Konak mı?
Evet.
Dur, ışınlanıyorum.
Işınlan, ışınlan, ışınlan, ışınlan. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar.
Arkadaşlar teleport oluyorum ve açacak arkadaşım.
Arkadaşlar.
Aç, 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 sabırsızlanıyorum. Aç, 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 aç.
Aa, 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 aa. Ya Yağmur düşünsene şey falan çıkıyormuş.
Bundan Legendary şansı yüzde bir buçuk falan.
Frost.
Frost çıkmaz ki.
Ne çıktı?
Açılıyor.
Ne?
Açılıyor. Söz chatten bakmayacağım.
Dog.
Dog.
Chocolate Labrador.
Chocolate dog. Güzel. Ama ben Shiba Inu çıkartmıştım bundan.
Abi çok kötü pet ya.
Bakalım bana ne çıkacak?
Ben istemiyorum arkadaşlar.
Söz Legendary çıkarsa yemin ederim ki sana.
Frog daha iyi. Yağmur kalk. Kaç tane görev geldi?
Sıfır. Şu anda unicornumla biraz gezmek istiyorum. Onu kucağıma alayım, arabamla gezdireyim. Ay patenimle. Çünkü ben arabamı, hoverboard'ımı falan sattım.
Hoverboard mu vardı sende? He, su hoverboard'u mu?
Evet.
Aha bana geldi.
Hayır. Hoverboard bildiğin normal hoverboard.
He, snow şöyle havada giden mi?
Hmm. O hani böyle hediyelerden çıkan. Ben biraz Egg'imle gezmek istiyorum.
Oha benim. Oha omlet geldi la bana.
Gezemiyorum. Aa suyu geldi, suyu geldi, suyu.
Aa, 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 ışınlanıyorum bir dakika. Bir dakika.
Ama açılmayacak şimdi.
O, okulda mısın? Okulda mısın?
Okula gideceğim. Ama şimdi açılmayacak.
İş.
İki görevi vardı. Ay bir dakika. Ay.
Bir, bir görevi kaldı sadece değil mi?
Şeyimi çıkartamadım, patenimi.
Bir görevi kaldı. Ve arkadaşlar Yağmur'u kork korkutacağız.
Bakalım ne çıkacak. Söz yemin ederim. Benimdir.
E peki ya o, ondan aşağısı çıkarsa?
Giremedim. Benim kalacak.
Ama abi Legendary çıkmaz ki. O kadar da çıkmaz ya.
O Slappy ile açacağız.
Aa ge geldi mi?
Evet geldi.
Yağmur.
Hatta dur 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 dur.
Ne?
Benim evde su var, tamam mı?
Hı hı.
Slappy'yi burada yapalım. Tamam mı?
Hı hı.
Gel. Dışarıda açalım bence Ege.
Aynen.
Muhakkaken. Çünkü burada suyunu içirip başka burada uykusunu getirirsek yani Egg'in görevlerini başka başka yerlerde yapmamız gerekiyor arkadaşlar bu arada. Aynı yerde açarsak kötü bir şey çıkabilir.
Mesela bakın hep bana ben
Ben kafede açmak istiyorum. Kafeden kahve alalım.
He doğru. Bir de o var değil mi?
Kafeye patenime bineyim.
Ve arkadaşlar ben de bisikletime bineyim şöyle. Bisiklet daha hızlı bu arada.
Ay paten.
Paten. Ay bisiklet. Konuşamadım.
Paten ben verdim ki.
Geldim. Abi o neydi?
Hayaletlerin sesleri.
Baba. Aa bak ilk önce ben girdim. Ne oldu bakayım?
Na, sen girdin diye mi zıpladın ama benim ay benim senin internet ay kahve almayı unuttum.
Vallahi ben arke almayacağım arkadaşlar.
iki liralık aldım.
İçinde çıkacak ne çıkacak?
Gel bakalım.
Ya ama kötü bir şey çıkarsa falan bana ver, tamam mı? Kötü bir şey. Mesela.
Hayır. Benim alıyorsun. Uncommon çıkar büyük ihtimalle. Legendary çıkarsa da sözüm sözdür sana vereceğim.
Abi çıkmayacak ya.
Ben gözümü kapatıyorum.
Evet arkadaşlar ben de kapattım. Açıldı mı?
Açıldı galiba. Rare çıktı.
Oha, Rabbit mi?
Rabbit. Güzel.
Abi Royal, Royal Egg'den Rare mi çıkarmış?
Evet. Genellikle uncommon çıkıyor. Bir keresinde bana Snow Cat atmıştı.
Snow Cat kötü ya.
Aynen ya. Çok kötü attı bir keresinde bana.
Ne?
Buradaki camları
Oha bir dakika. Aa iplerden geçiliyor. Ve arkadaşlar bu, bu videomuzun da burada sonuna gelelim.
Hayır, sonuna gelmedik. Sadece bu böyle bir başlangıçtı arkadaşlar.
Ne ya kız? E kızım ben de on dakika oldu.
Bende de on dakika oldu olacak ama arkadaşlar biz şeker kasmak için açtık normalde videoyu. Ama bu da böyle bir başlangıç olsun istedik.
Aa, hayır ya bence kasmayalım abi.
Şeker kasacağız. Ben gidip bir yarışmaya katılayım.
Abi ben de geliyorum.
Ve arkadaşlar şey yapacağız. Ha? Yes. Evet, hayaletimiz burada. Gerizekalı hayaletimiz.
Abi çocuk her, her kişiye sövüyor ya.
Aa!
Ne oldu? Başladı mı?
Başladı gibi bitti. on şeker aldım.
Çok kötü.
Ay yirmi şeker işte, pardon.
Çok kötü. Ay benimkinin şimdi duşu gelmiştir.
Arkadaşlar şeker kes... Ay kesiyoruz. Kesiyoruz diyecektim.
Kesiyoruz.
Evet, şeker kesiyoruz.
A- arkadaşlar şeker kesiyoruz var ya, o kadar dilim dilim kesiyoruz maşallah.
Evet arkadaşlar, Golden Unicorn'umu göstermeden dayanamadım.
Maşallah bayrak Allah.
Söz ama bu videoda,
Bakacağım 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 bakacağım. Yalan arkadaşlar.
diğer videoda, diğer videoda Golden Unicorn'umu sizlerle birlikte ride yapmak istiyorum.
He nah yaparsın.
Niye?
Niye yapamazmışım?
Yapamaz.
Diğer videoda arkadaşlar bunun ardından sonra
Ve arkadaşlar yanında ben yokum bu sefer.
niye?
Ya, e, yarın gelmeyecek.
Diğer video arkadaşlar
Hem, hem kızım benim yarın okulum var.
günde arkadaşlar ben iki tane video çekiyorum.
Senin?
Bu bugünkü ilk videom, Playground'a giderim o sırada. Bu bugünkü ilk videom arkadaşlar, tamam mı? Bundan sonra
Her gün gerçekten iki video mu atıyorsun?
evet. Ama ben diğerlerini sildim, ban yedim çünkü.
Nasıl ban yedin?
Nereden bileyim?
Telif mi?
Hmm, herhalde küçük bir çocuk yanlışlıkla telif atmış. Eline alıyor ya hani bebekler.
Hı hı.
Ban falan atmıştır küçük bir çocuk. Biri de şöyle ya yorum.
Ya arkadaşlar valla
Yani şu küçük çocuklara telefon verilmesinden nefret ediyorum. Çünkü sürekli ban atıyorlar bizlere.
hem bizim günahımız ne yani?
Yani yalnız da yok şu an. Yani telif atılması gereken bence kendisi ama bize telif atıyor. Arkadaşlar yakında bir şarkı çıkartmayı düşünüyorum.
E Yağmur zaten çıkartmıştı.
Çıkartmıştım, o fazla izlenme almadı, ben başka bir şarkı çıkarttım arkadaşlar.
Bir de Yağmur e, arka fon var ya, onun sesi çok olmuş ya.
Hmm. Aynen biliyorsun değil mi? Tüm videolarımı sildim. Hepsi telif yedi.
Bak ke kesin o müzik telif yemiştir. Neden biliyor musun?
Niye?
Arkada arkadaki şarkıdan. Bence.
Oha arkadaşlar oyun kasıyor yoksa
Ve arkadaşlar ben bu videonun burada sonuna geliyorum. Daha fazla Roblox gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve bakın arkadaşlar şimdi rapçi gibi söyleyeceğim.
unutmayın. Arkadaşlar
Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı abone olmayı unutmayın ve bildirimleri ya abone ol <laughs> açın.
neyse dur ben bir videomu bitireyim. Evet arkadaşlar, oyunda bende, oyunlar bende kanalından hepinize koskocaman bir bay bay.
Evet arkadaşlar bugün bugün ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı ve bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayın. Ve Hasan Efe kanalından bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.